Bizim biliyorsunuz efendim gitmesek de gelmesek de orada bir köy var ya, o bizim köyümüzdür. Bu hep bildiğimiz bir şiir ve bununla ilgili de bir Geminbeli geçidimiz var. Yaklaşık bir on iki yıldır böyle Geminbeli tüneline bakan, bakan çok oldu değil mi? Çok bakan harcadı orası yani herhalde bir yedi sekiz bakan yemiştir. İşte bir sürü milletvekili değişti. Sivas'tan bir sürü vali geldi geçti. En son Sivas valisi Yılmazşimşek de AK Parti Sivas Milletvekili Hakan Aksu ile beraber ve yanlarında tabii ki AK Parti Sivas İl Başkanı Yusuf Tanrıverdi ile birlikte Geminbeli Tüneli'ni incelediler. Yani biz de şunu söyleyebiliriz. İncelemeyen kaldı mı? Veya da bakmayan kaldı mı? Bu soru aklımıza geliyor. Vallahi her bakan gidiyor. Yani kalanlara biz diyoruz ki burası bir an evvel bitsin de Akdeniz'i, Karadeniz'e, bizi de işte efendim tabii şöyle güzel bir şekilde Ordu'ya daha rahat bir şekilde gitmemizi sağlasın şeklinde hep böyle bir bu sorular aklımızda oluyor. Onun için diyeceğimiz şu: artık bakmak yetmiyor. Ödenekse ödenekle ilgili Sayın Abdullah Güler şehirde biliyorsunuz çok etkin bir durumu söz konusu. Hani çözemeyeceği bir konu yok. En azından o e, Geminbeli Tüneli'nin, Geminbeli geçidinin artık nasıl bir yol izlenerek bitirileceği konusunda mutlaka önemli açıklamalar yapılması gerekiyor. E, Sayın Valimiz işte Yılmazşimşek baktılar. İşte Hakan Aksu milletvekili baktı. Yusuf Tanrıverdi baktı. Daha önceden de Sayın Rukiye Toy mail atmıştı. O da baktı. Daha önce şöyle bir çok çok geçmişe gidersek ki orada gerçekten çok uzun süre geçiren e, Sayın Mehmet Habib Soluk vardı değil mi? O da orada çok zaman geçirdi. Yani Geminbeli geçidinde e, vatandaşlar dışında e, değil mi? Bütün yetkililer, biz sadece gidip bakmıyoruz. Çünkü geçit e, açılmış olsa biz de zaten rahatlıkla geçeceğiz. Hani hep diyoruz ya, ışık göründü. Peki bu ışık kime görünüyor? Biz bunu merak ediyoruz. Ödenekler gelsin diyoruz ve bu konuda Sivas'ın artık gündeminden uçsun gitsin diye bunu da kamuoyuna şöyle bir aktarmış oluyoruz. Sağlıcakla kalın efendim. Yeniden görüşmek üzere.